Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar herkese. Bugün ne yapıyoruz Erdem?
Oyuncak atıyoruz yeni bir
Bugün arkadaşlar oyuncak açıyoruz. Erdem bin abone barajını geçti. bin aboneye özel oyuncak aldık Erdem'e. Ve şimdi bunu açacağız. Ne oyuncağı aldık Erdem?
kedi oyunda.
Şöyle bir inceleyelim önce, bir bakalım şöyle neymiş bu? Hı? Şöyle koyalım. Burada arkadaşlar kedicikler var. Kedi bakım setiymiş bu, bu oyuncak. Burada salıncak var, kaydırağı var. Sonra evi var, yatağı var. Her şeyi var değil mi Erdem? Dört tane de kedimiz oldu. Yaşasın. İki tane kahverengi, iki tane gri.
Evet. Hadi.
Hadi açalım mı? Açalım ve oynayalım. Ay ay ay. Eline dikkat et. Aa, kaydırağı çok güzel Erdem. Senin kaydırağına benziyor değil mi? Senin kaydırağının pembesi. <laughs> Evet. Hepsini açalım. Eline dikkat et. Yavaş. Ne çıkmış ben bakayım. Sen aç ben bakayım. Bantı çekelim dur. Bantlamışlar ya bunu. Bandı çekelim. Evet. Bant şurada kenarda beklesin. <gasps> Kediye bakayım mı? Bakın. Ay yumuşakmış birazcık. Şöyle. Bu kahverengi kedimiz.
Bu da daha kedi çıktı.
Çok güzel. Kaç tane vardı? Dört tane. Griyi de gösterelim. Bu da gri kedimiz. Bu da çok güzel.
Bir tane daha.
Şöyle sıralayalım mı? Ay şuna bak, çok tatlı. Şunu da şöyle koyalım. Şurada şöyle baksın bize. <laughs> Bakın çok güzeller. Şimdi ne çıktı? Bu da taşıma çantası arkadaşlar. Böyle taşıma çantası.
Şimdi de bu çıktı.
Bu ne? Bunu anlamadım ben ya. Bu açılıyor mu içi? Bu neymiş acaba ya? Bunu anlamadık arkadaşlar.
Bu yemek şeyi.
Yemek nesi o? Yemek kabı mı? Anlamadım ki.
Yemek tabi bu.
Hmm, yemekleri saklamak için mi? Yoksa masa mı bu? Anlamadım bunu.
Yemek de saklamak.
Siz biliyor musunuz arkadaşlar bunun ne olduğunu? Yoksa şu aparatları koyma şeyi mi bu? Şöyle. Bu da sığmıyor ki buraya. Onlar mı sığıyor acaba? Ha, bunları içine koymak için Erdem? Şunları içine koymak için kutu arkadaşlar. Şu da yemek kabı, mama kabı. Başka neler var? Dur bantları şöyle şuraya koyalım. Başka neler var Erdem? Şimdi ne çıktı bakalım. Şimdi bir tane tara. Çok küçük değil mi Erdem? Bir tane ayna. Böyle kedi resmi koymuşlar.
İğne.
Sanki kendini görüyormuş gibi. <laughs> Ay iğnesi de varmış. Hasta olunca iğnesi de varmış. Burada bir tane de küçük kemik var böyle küçücük. <laughs> Çok tatlı.
Bunu at.
Ver bantları şuraya koyalım. Kenara koyalım.
Şuradakini de alalım. Ay yere düştü bir tanesi, biliyor musun? Bir tane bir şey yere düştü Erdem. Yere ne düştü? Yere bir şey düştü, bak bakalım. Bu da arkadaşlar salıncağı. Hepsini açalım, oynayalım şimdi. Ne düşmüş, yatağı mı? Bu nesi? Bu da yatağı, kedimizin yatağı. Evet. Bu ne? Ay bu çok güzel. Bu evi arkadaşlar kedimizin. Evet, bunu çıkarınca içinde kartonu varmış. Bunu koyalım ama içine, biliyor musun? Arkası gözükmesin. İçine koyalım gene bunu. Tamam mı? Şöyle koyalım. Neyse bunu sonra koyalım. Şöyle gözüküyor evi de. Bu ne? Evet. Ay göremiyorum. <laughs> Arkadaşlar telefona bakınca çok zor oluyor. Telefona bakmayınca da nasıl çektiğimi göremiyorum. Biraz zor oluyor hem çekip hem oynamak. Kedicikler. Makası da varmış. Makası çok güzel. Bununla tüylerini keseriz Erdem, tamam mı? Tüylerini kesmek için salıncağı da sallayalım şimdi. Hepsi çıktı mı? Daha var ama orada bir şeyler var. Erdem bak şurada bir şeyler var daha kutusunda.
Aa bu çıkıyormuş anne.
Çıkıyor muymuş?
Hı?
Hmm, tamam takalım, sallarız onu. Şunları da çıkar hadi, ondan sonra oynamaya başlayalım. Şurada da kutlama yapmıştık. Bin aboneye özel pasta üflemiştik. Pasta kesmiştik arkadaşlar. Onun balonları var burada da. Hala duruyor balonlarımız da. Şurada bir şey daha var. Bu ne?
Doğru çıkarmadan çıkar.
Çıkartamadım zaten. Bu ne? Bakayım, bu da ilacı mı yoksa?
Yaz.
Aa, bu da ilaçmış. Dur netlemedi. Evet, ilacıymış bu da arkadaşlar. Altı da boş böyle. Gördünüz mü? Şöyle koyalım. Aa, uçtu gitti. Uçtu yere düştü ya. Ah. Bu nesiymiş? Bu da yemeğiymiş Erdem, maması.
Evet.
Evet, şimdi hadi parkımızı kuralım önce. Parkta bir oynasın bu kedicikler, tamam mı?
Tamam.
Şöyle bana doğru çevir ama biz de görelim. Şöyle çevir. Evet. Biraz yaklaş da çok uzak oldu orası. Şuraya koy. Şuraya koy anneciğim. Kaydıraktan. Önce kaydıraktan bir kaydıralım, tamam mı? Evet, kaydırıyoruz. Ay olmadı ya. O, kaymıyor mu yoksa ya bu? Aa, düşüyor. <laughs> Düşüyor arkadaşlar. Böyle elinizle tutmanız gerekiyor. Evet, bir daha kaydıralım. Bir de şunu deneyelim. Bu da kaysın gri kedimiz. Evet, yaşasın yaşasın. Çok eğlenceli. Şimdi de salıncakta sallayalım. Dönder bize doğru salıncağı. Dönder bu tarafa.
Biz de görelim. Ay salıncak çok güzel. Evet, salıncakta da sallanıyor. Erdem bu salıncak ve kaydırakla ne yapalım biliyor musun? Barbie bebeklerinle de oynayalım daha sonra, tamam mı? Bizim böyle kaydırağımız ve salıncağımız yoktu değil mi oyuncak? Evet, Barbie'lerimizle de oynayalım daha sonra, öyle videoda çekeriz. Şimdi ne yapalım? Şu evine bir tane kedi girsin şuraya. Kedi bir tanesini de şunun içine koyalım, taşıma kabına. Bir tane şuraya gri koyalım, gri. Gri kedimiz taşıma kabında, şuraya koyalım. Bir tane de yatağına oturtalım. Yatağında da dursun. Biri de yatakta dursun. Burada otursun.
Bu.
O ne yapsın? O da eve girsin. Bir tanesi de yemek yesin. Yemek. Bak bu şey kahverengi olan yemek yesin. Şuraya koy. Mama koyalım ona, yemek yesin. Mama kabımız burada. Getir onu şuraya koy Erdem. Biri yok kedimizin. Gri olan nerede?
Baba.
Ah, bunun içinde miydi? Bunu görmedim ya. O evde otursun böyle. Şuraya oturtalımdır bunu da. Ver onu da griyi. Şuradan baksın bize. Şöyle. Evet, gri kedimiz de orada. O da yemek yesin. Dur ona yemek verelim. Bu acıkmış biliyor musun? Şurada şöyle yemek yesin. Evet.
Hayır, Jimmy'di.
Hadi mamasını koy. Acıkmış. Kemik mi yesin? Kediler kemiği seviyor mu bilmiyorum ya. Köpekler seviyor ama kediler de seviyor muymuş yani? Yam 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 yam.
Bitmiş.
Bitmiş mi? Tekrar ye. Tekrar mama koyalım. Mama yesin. Mamasını getirdik. Evet. Şimdi yemeğe başlasın. Yam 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 yam. Hmm, çok lezzetliymiş. Birazcık daha istiyorum mama.
Ben de öldüm.
Doymuş mu?
Hı?
Hmm. <laughs> Ay öksürüyor. Hasta mı olmuş?
Hayır, hayır daha, daha tadaktan kalmadı.
<laughs> Kaydıraktan mı kaymadı? Tamam.
Hadi hadi dostlarım. Da, biraz da oyun parkına gideyim. Tamam.
Hadi gidelim. Ben de geliyorum.
Ben evde oturdum.
Sen evde mi oturacaksın? Tamam. Görüşürüz. Hoşça kal. Biz gidelim hadi.
Bu.
Ben salıncakta sallanmak istiyorum.
Bu.
Evet. Yaşasın, yaşasın. Salıncakta sallanıyorum.
Dur, o saatte.
Sen de beni salla, tamam mı? Aa, düştüm, düştüm. <laughs> Düştüm. Bana yardım edin. Hadi çabuk hastaneye götürelim Erdem, düştü. Yardım edelim. Hastaneye götürelim. Şuraya koy. Evet, hastaneye götürdük. İğne yapıyorlar. Eyvah. Önce bir kontrol etseydiniz ya. Hemen iğne yaptınız direkt. Şunu kontrol edin. Neyi varmış?
Kontrol et. Evet. <laughs> Ee, çok acıyor canım, çok acıyor. Bana yardım edin. Benim canım çok acıyor. Ben salıncaktan düştüm. Ee.
Şimdi
İğne mi yapsak acaba Erdem? Canı acıyormuş. Ağrı kesici iğne yapalım hadi. Aa, çok canım acıdı.
hemen de gideceğim hemen.
<laughs> İlaç da sürüyorlar bana. Aa, çok acıyor.
Tren boyu değil.
Krem de sürüyorlar bana. Oo, birazcık geçti sanki. Krem çok iyi geldi biliyor musun? Teşekkür ederim krem sürdüğün için.
Tamam mı?
Evet, daha iyiyim. Krem sürdün, geçti birazcık. Şimdi bunun var ya, saçları çok uzamış Erdem. Saçlarını da keselim. Önce keselim, sonra tarayalım. Kedicik, sana birazcık da bakım yapalım, tamam mı? Evet, saçlarını kesiyoruz. Tamam, şimdi tarayalım. Tamam mı Erdem? Şuradan ben tarak alayım. Ben tarayayım, sen. Sen saç kurutma makinesini tut ya da ben tutayım bunu.
Hadi ya.
Saç kurutma makinesini de tutalım, şekil verelim. Evet, tamam. Kedicik, daha iyi misin? Nasılsın? Evet, biraz daha iyiyim. Evime gitmem lazım. Evime götürür müsünüz beni? Tamam, hemen götürüyoruz. Erdem, taşıma kabını getir, evine götürelim anneciğim.
Tamam.
Koy içine. Evet. Evet, hadi bay bay, görüşürüz kedicik. Evine gidip hemen uyu, tamam mı? Yatağına yat. Tamam tamam. Hadi Erdem, bunu, bunu evine götür Erdem. Ha, ne oldu? Eyvah. Eyvah. Bir tanesi daha düştü. Ha, eyvah eyvah, şu evine gitsin. Dur, iğne yaptı hemen ya. Aa, bu doktor nasıl bir doktormuş? Bakmadan iğne yaptı direkt. Eyvah. Kedicik, ne oldu sana? Neyin var? Salıncaktan mı düştün? Ah, salıncaktan düşmüş. Krem mi sürüyorsun Erdem?
Hı?
Evet, kremimizi de sürelim. Şimdi hiçbir şeyin kalmayacak kedicik, tamam mı? Hemen iyileşeceksin, merak etme. Evet, saçlarını da kurutalım. Çok ıslanmış. Suyu, suya mı düştün yoksa sen? Hmm, suya düşmüş Erdem. Kurutalım saçlarını. Birazcık da tarayalım tüylerini Erdem. Tüylerini de tara. Evet.
Hadi sen, sen tutma beni dinlet.
Tamam, ben bunu tutayım, sen de tara. Evet.
Tamam.
Tamam. Evet, gidebilirsin kedicik artık evine. İyileştin mi? Saçlarını da mı kestiriyorsun? Aa, saçını da kestiriyormuş. Tamam. Artık var ya Erdem, kedicik ne olmuş biliyor musun? Acıkmış kedicik. Çok acıkmış. Birazcık da yemek verelim de sonra gönderelim evine Erdem. Yemek verelim birazcık.
Onun evde yemeği yapmış. Öyle söyledi.
Evde mi yiyecekmiş? Tamam. Hadi sizi evinize götürelim. Yatağınıza oturtalım. Erdem gel. Yatağını getirdim.
Ya ya bu.
Buraya getir yatağını. Yemek verelim. Mama verelim kediciklere artık. Evet. Yatağına oturt. Kediyi oturtacaksın oraya. Yanlış oldu. <laughs> Mama kabını şurada dışına koyalım. Dur. Kediyi oturt buraya yatağına. Yatağında yesin şöyle. Hadi getir. Ay ne oluyor burada ya? Bu kediler sürekli bağırıyor. O da mı düşmüş? Eyvah, ona da krem sür.
Salıncak, salıncaktan düşmüş.
Ya bu salıncak hiç iyi değilmiş. Hepsi düşüyor ya bu salıncaktan. Aa, kırık mı yoksa bu salıncak? Kırık mı Erdem bakayım? Aa, kırılmış salıncak.
Suyunu.
O yüzden düşüyorlarmış. Anladım şimdi. Onu tamir ettirelim, tamam mı? Tamirci çağıralım. Salıncağı tamir etsinler. Bu kediler de yazık düşmesin Erdem böyle. Evet. Şimdi şuradakiler bir yemek yesin. Ondan sonra kapatalım. Evet hadi gel. Hepsi yesin şimdi. Şuradaki evdeki de gelsin. Sen de gel hadi kedicik. Hepsi çok acıkmış, tamam mı? Şuraya şöyle, bu da bu taraftan yesin. Birini de bu tarafa koy. Şuraya koy.
Bunlar da yemek değil.
Şöyle hepsi yesin şimdi. Hepsi çok acıkmış. Evet. Nem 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 nem. Yemeklerini yediler. Karınları doydu. Hadi bay bay yapalım mı Erdem?
Hayır, bir yastık daha alayım tamam.
Biz devam edeceğiz oynamaya.
Ya bir yastık daha.
Tamam mı? Hadi bay bay yapmamız gerekiyor şimdi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Erdem bay bay. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.